Kesim noktalarını bulmak için denklemleri birbirine eşitledik. Hepsini bir tarafa topladık. Bu şekilde ikinci derece denklem elde ettik. Bu denklemde kökler toplamı, yani apsisler toplamı eksi b bölü a kuralına göre buradan eksi parantezinde a eksi bir bölü üç, o da eksi bire eşitmiş. Kökler çarpımı da b eksi bir bölü üçtür. O da bir bölü üçe eşittir. Buradan a'yı çekmek istersek önce bu eksileri atarız. İçler dışlar çarpımından a eksi bir üç, a da dört olur. Buradan üçler gider. Eksi biri diğer tarafa attığımızda b değeri de iki olur. Çarpımlarından sekiz gelir. Doğru cevap C'dir. D noktasının apsisine a dersek buradaki ordinat sıfırdır. Yukarıda a'ya a kare olur. Çünkü y eşittir x kare var. B noktasının apsisini şimdi bilmiyoruz. Ancak burada da yine ordinat a kare olacaktır. A D uzunluğu burada a kare. Alt, alttaki D'nin üzerine ilave ettiğimizde yine burada a kare kadar uzaklık olacağından dolayı C'nin burada apsisi a artı a kare olur. Yukarıda da aynısı olacağından dolayı a artı a kare diyebiliriz. Öyleyse bu nokta ikinci parabolü sağlamaktadır. X yerine yazalım. A kare artı a eksi sekizin parantez karesi eşittir buradaki a kareye. Kareler buradan gittiğinde mutlak değer gelecektir. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda bu değer a'nın kendisine veya eksilisine eşit olur. A kare artı a eksi sekiz eşittir a ve a kare artı a eksi sekiz eşittir eksi a bulunur. Buradan devam edelim. Bunlar gitti. A kare eşittir sekiz dediğimiz zaman şimdi bakıyoruz burada Teğet noktasının buradaki apsisi sekiz. C noktasının sekizden küçük olması lazım. Halbuki C noktası a kare artı a gibi bir değer var. A burada iki kök iki olsa buraya uymaz. Demek ki buradan çözüm gelmiyor. Diğer tarafa bakalım. A kare artı iki a eksi sekiz eşittir sıfır dediğimizde çarpanlara ayırma uygularsak dörde eksi iki olur. A değeri buradan eksi dört ve artı iki olarak bulunabilir. Buraya iki yazdığımızda a kare dört olacağından karenin bir kenar uzunluğu dört olur. Alan da on altı olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir. Önce kırmızı renkle gösterilen parabolden başlayalım. Parabolün kökleri bir ve dörttür. Eksi bire on noktasından da geçmektedir. Kökleri bilinen parabol denklemini yazıyoruz. X yerine eksi bir yazdığımızda y değeri on olarak bulunuyor. Buna göre baş katsayımız bir olur. Açıyoruz ve düzenliyoruz. Parabolümüz x kare eksi beş x artı dörttür. X yerine sıfır verdiğimizde y eksenini kestiği yer olan K noktasını sıfıra dört olarak buluyoruz.
Şimdi de mavi renkle gösterilen doğruya gelelim. Eksenleri kestiği yerler eksi üç ve dört olduğu için x bölü eksi üç artı y bölü dört eşittir bir denklemini yapabiliriz. İstediğimiz formata getirmek için her iki tarafı önce eksi on iki ile çarpıyoruz paydadan kurtarmak için. dört x eksi üç y eşittir eksi on iki oluyor. Yer değiştirdiğimizde burada doğal sayı dediği için dört x artı on iki eşittir üç y şeklinde getirmiş oluyoruz. Y sağda, sabit sayı ve x de solda. A dörttür, B on ikidir, C üçtür. Üçünün çarpımından yüz kırk dört gelir. Doğru cevap B seçeneğidir. Görüldüğü gibi burada simetri var. sıfır, yirmi, kırk, altmış ile simetrik. yirmi ile kırkın arasında da bu bölge var. Tam orta noktada da otuz vardır. Yani R eşittir otuz diyebiliriz. Tepe noktasındaki K da otuz üç bin fittir. Tepe noktası bilinen parabol denklemini yazmak istersek A çarpı x eksi otuzun karesi artı otuz üç binli, bunu da bu şekilde göstermiş oluyoruz. Şimdi sıfır olduğu zaman yirmi dört binmiş. Bunu da yine yirmi dört ile gösterirsek A katsayımız buna bağlı olarak eksi bir bölü yüz olur. Parabol denklemimizi bu şekilde yazıyoruz. İlk defa yer çekimsiz olunan nokta burasıdır. T'nin yirmi olduğu yerdir. yirmiyi buraya yazdığımızda eksi onun karesinden yüz gelir. Bu şekilde sadeleştirme olur ve eksi bir olur. otuz üç eksi birden otuz iki olur. Yani otuz iki bin fitte gerçekleşir. Doğru cevap E seçeneğidir. Bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman teğet noktanın apsisinin iki olduğunu söyleyebiliriz. G x'in de tepe noktası y ekseni üzerinde olduğu için y eksenine göre simetriktir. Diğer taraftan eksi iki olması gerekiyor. X'e sıfır verdiğimiz zaman y eksenini kestiği noktada dört oluyor. Bu üç tane noktayı kullanarak g'nin eksi x kare artı dört olduğunu söyleyebiliriz. Y'si dört olan başka bir apsisi bulmak için bu ifadeyi, yani x kare eksi dört x artı dördü buradaki dörde eşitliyoruz. İki tane kök çıkıyor. Birini zaten biliyorduk. X eşittir sıfır olduğunda dört, bir de dört olduğunda dört oluyormuş. Buna göre A ve B noktalarının koordinatlarını bulmuş olduk. Burada yazıldı. İki noktası bilinen doğru denklemi formülünü kullanıyoruz. Bunu yazdığımızda önce bu ifade, düzenlediğimizde de y eşittir iki x artı dört bölü üç elde ediliyor. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir. Parabolde x'e sıfır verdiğimiz zaman y eksenini beşte kesiyor. Yani O K uzunluğu burada beş birimdir. Diğerinde de sıfır verdiğimiz zaman A noktasında kesecektir. A burada negatiftir.
T, teğet noktası ortak nokta olduğu için ortak çözüm için iki denklem birbirine eşitleniyor. Hepsini bir tarafa alıyoruz. Burada tek bir çözümün tek bir kökün olması için diskriminantın sıfır olması gerekir. Buna göre b kare eksi dört a c'yi yazıp sıfıra eşitliyoruz. İşlem yaptığımızda bunlar sadeleşiyor. A kare eşittir on altı olarak buluyoruz. Karesi on altı olan sayılar eksi dört ve artı dörttür. Ancak a'nın negatif olması gerektiği için bunu iptal ediyoruz. Buna göre iki x artı a ifademiz iki x eksi dört oluyor. Burada L noktasını bulmak için y'ye sıfır veriyoruz. X eksenini kestiği yerde x değeri buna bağlı olarak iki oluyor. O L uzunluğu iki oldu. beş çarpı iki bölü iki, burası doksan olduğundan dolayı dik üçgenin alanı beş olur. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Bir parabolün belli bir doğruya en yakın noktası ile ilgili işlem yapmak için bu doğruya paralel olan teğetinden yararlanılır. Paralel olan doğrularda eğimler eşittir. Burada x'in katsayısı birdir. Mx artı n'de m değeri eğimdir. Buna göre y eşittir x artı b formunda olması lazım. Teğet olduğu için bunları birbirine eşitleriz. Verilen parabol denklemi ile doğru denklemini eşitledik. Hepsini bir tarafa topladık. Tek bir tane kök olması için teğet çünkü diskriminantın sıfır olması gerekiyor. B kare eksi dört A C değerini burada hesaplamaya çalışıyoruz. B buna göre eksi üç oluyor. Şimdi yerine yazalım. Buradaki denklemde B yerine eksi üç yazarsak x kare artı iki x artı bir eşittir sıfır elde ederiz. Bu x artı birin parantez karesidir. sıfıra eşitlediğimiz zaman buradan x değeri eksi bir bulunur. Yani istenen teğet noktasının apsisi eksi birdir. Bizim burada doğru denklemimiz y eşittir x eksi üç demiştik. İster parabolü kullanalım, isterse doğru denklemini kullanalım. Teğet noktası ortaktır. X yerine eksi bir yazarsak y değeri eksi dört olur. Doğru cevap C'dir. Ortak çözüm noktasını bulmak için bu iki denklem birbirine eşitlenir. Hepsini bir tarafa attığımızda ikinci dereceden denklem elde ediyoruz. Bu denklemin çözüm kümesi kesim noktalarının apsislerini verir. Bu noktaların apsisleri yani kökleri x bir ve x iki olsun. Kökler toplamı burada eksi b bölü a'dan ikidir. Bu şekilde parabolümüzü kestiğimiz zaman a ve b noktaları olsun. Bu iki noktada apsislerin toplamı iki olarak bulundu. Her iki tarafı ikiye bölersek aritmetik ortalama olur. O da tam orta nokta olur. Ona göre birdir. Bu nokta çizilen doğrunun üzerinde olacağından dolayı ordinatı bulmak için bir değerini doğru denkleminde yerine yazabiliriz. dört, üç daha yedi yapar. Buna göre doğru cevap A'dır.